Sayın Kaymakamım, öncelikle sitemize hoş geldiniz. Sizden 5 Ağustos'taki yapmaya planladığımız şenlik için ve bir de sitemiz için neler düşündüğünüz hakkında görüşlerinizi belirtirseniz memnun oluruz.
Evet, Acıpayam.com sitesi Acıpayam'da göreve başladığım, hatta göreve başlamamdan önce sürekli olarak takip etmeye başladığım, ülkemizde en fazla üyeye sahip olan portallardan birisi. Yereli ülkeyle buluşturma noktasında çok güzel hizmetlerde bulunuyor. Gurbetteki Acıpayamlıların bir araya gelmesini sağlıyor, Acıpayam hasretini gideriyor. Bu noktada çok güzel ve başarılı bir hizmet görmekte. Bu noktada yöneticilerini ve emeği geçen herkesi kutluyorum. Yine acıpayam.com tarafından ve bizim desteklerimizle gerçekleştirilmeye çalışılacak olan 5 Ağustos'taki buluşma ise gurbetteki Acıpayamlılarla Acıpayam'ı bir araya getirecek güzel bir şenlik olacak. Aynı zamanda özellikle unutulmaya yüz tutmuş olan pek çok güzel emek orada ortaya çıkacak, görünecek. İnsanlarımız tekrar bu hem mahalli sanatçılarımızla hem de diğer unutulmaya yüz tutan güzel sanatlarla ilgili olarak pek çok şeyi orada paylaşma fırsatı bulacaklar. Arkadaşlarını görecekler. Bu noktada gösterilen emeğin inşallah karşılığının çok fazlasıyla alınacağını temenni ediyorum. Emeği geçen herkese, yöneticilerine, ilçe adına bu güzel faaliyetten dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım.
İyi günler, başarılar.